Hamiye salam dostlar. Yeni bir Bravo Stars e, videosuna hoş geldiniz. E, bugün e, Bravo Stars oynayacağım. Bakın burada adamlarla savaştılar. Shelly, gördüğünüz gibi Nita, Salt, Bull, Jessie, Brock, El Primo, Valley, Poco bile Darlı var. 10 ee, dən savaşçım var. Burada da haritalar var. Gördüyünüz ki, nakav, elmas kapmaca, tüksel yok. Hesaplatma, ödül aldı, savaş topu soydu. Hesaplatma, ben seni soygun modunu göstereceğim. Oyuna girip. Gördüğünüz gibi ben kabamda mavi aparatları vurup dansmalıyı kim çok yıza kim çok yan yıza olarak kazanmalıyım.

Ne bu kısımda öyle öyle öbürde gibi yukarıda ortada bir gördüğünüz gibi vakti

Burada bir daha futbol e, yerini göstereceğim ve böyle o kadar video. Edeceğim. Bu savaş topu modunda bakın gördüğünüz ki hamının böyle galası var. Topu alıp onların galalarına vursuk iki defa kazanırız. Dedim evet, ben aldım şimdi. Galazda onların galasını vursam iki defa galaya dayan da kazan. Yok yok yok. Ay değil. Yani öldürdüler. Bu at atma. Ay yes oldu. Artık bir defa attı. Ben bugünlük Brawl Stars videomuzda bu kadar. Sağ olun.